Aranızda Creepypasta hikayelerini bilenler vardır. Bilmeyenler için Creepypasta aslında şehir efsaneleri ve korkutucu hikayelerden ibarettir. Kimileri bu hikayelerin yalan, kimileri ise bu hikayelerin aslında gerçek olduğunu söyler. Kim bilir, bu efsaneler belki gerçektir. Bu videoyu aslında bana bir takipçim önerdi. Sizin de çekmemi istediğimiz videolar varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza da abone olduysak, videomuza da like attıysak hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Jeff the Killer. Jeff ailesiyle birlikte yeni eve taşınan bir gençtir. Bir gün Jeff ve kardeşi okul otobüsüne binmek üzere durağa gelir. Üç tane çocuk Jeff ve kardeşine saldırmaya kalkar. Fakat evlerine morluklar halinde giderler. Jeff o an kendinde insanlara acı vermenin kendini rahatlattığını fark eder. Aynı çocuklar bu sefer Jeff'in yüzünü benzinle yakarlar. Sonrasında Jeff hastaneye kaldırılır. Eve dönerler ve Jeff banyoya girer. Annesi banyodan ağlama sesleri duyunca banyoya girdiğinde Jeff'in yanaklarını, ağzını ve uyumaması için göz kapaklarını kestiğini görür. Annesine son sözleri "Anne, yalan söyledin." Kardeşine son sözleri "Sadece uyu" olur. Ve sonrasında Jeff bütün ailesini öldürür ve gözden kaybolur. Sokaklarda bir sonraki kurbanını arar. Slenderman. Slenderman çok uzun boylu ve takım elbiseli biridir. Yüzü yoktur, kolları çok incedir ve elleri kocamandır. Ormanda yaşar. Sadece geceleri ormandan çıkar ve küçük çocukların peşine düşer. Kurbanını uzun bir süre boyunca uzaktan izler ve korkutur. Bazen canını almak istediği çocuğu ormana sürükler, bazen çocuklardan korkunç şeyler yapmalarını ister. Bazı kaynaklarda Slenderman'in yüz yaşından fazla olduğu yazar. Slenderman her birini öldürdüğünde ömrü uzar. Efsaneye göre bu varlık çocukların hayatlarıyla besleniyor. Sonsuza kadar yaşamak isteyen, bu nedenle çocukları öldürmek zorunda olan Slenderman'in elektronik aletleri bozduğu da bilinmektedir. Bulunduğu yerden televizyonlar kendi kendine kapanır ve telefonlar çekmemeye başlar. Bu da kurbanının yardım istemesine engel olur.
Gülen Jake. Jake içine kapanık bir çocuktur, hiç arkadaşı yoktur. Babasıyla yaşamaktadır. Bir gün Jake evlerinin arka bahçesinde oyun oynar ve babası Jake'in konuşmalarına kulak misafiri olur. Jake birisiyle konuşmaktadır. Fakat Jake'in hiç arkadaşı yoktur. Babası arka bahçeye gider ve Jake'in yanında hiç kimsenin olmadığını fark eder. Jake'e kimle konuştuğunu sorar. Jake gülümseyerek "Gülen Jake" der. Sonraki gün Jake yine arka bahçe yerine gider ve babası Jake'i kontrol eder. Jake yine arka bahçededir. Jake cebinden rengarenk şekerler çıkarır. Babası "Kim verdi bu şekerleri?" diye sorar. Jake, "Gülen Jake" der. Babası fazla umursamaz. Bir gece Jake'in odasından konuşma sesleri gelir. Babası Jake'in odasına girer ve kimseyi göremez. Bu sefer babası Jake'den şüphelenir ve Jake'in odasına bir telsiz koyar. Babası gece uyumamaya çalışır fakat uyur. Birkaç dakika sonra çocuğun odasından inleme sesleri gelir. Babası kalkar ve çocuğun odasına gider. Çocuğunun duvara çivilenmiş olarak görür. Fakat Jake hala yaşıyordur. Bir gölgenin arkasından bir palyaço öne çıkar. Elleri resmen ayaklarına değiyordur ve korkunç bir çığlık patlatır. Babası bıçağı alır ve o varlığa saplamaya çalışır. Ama gülen Jack havaya tozlaşır ve gözden kaybolur. Bıçak ise Jake'in atan kalbine gelir ve ölür. S C P Vakfı. S C P Vakfı ilk olarak iki bin yedi yılında ortaya çıkar. Birçok doktor, araştırmacı ve acentadan oluşur. Bu vakfın hedefi ise sıra dışı eşyaları, yaratıkları anlamak ve onları listelemektir. S C P web sitesinde tanımlanmış pek çok yaratık vardır. Bu yaratıklardan bir tanesi S C P yüz yetmiş üç veya heykel olarak tanımlanmıştır. Heykele benzeyen bu yaratığın kısa uzuvları ve kanlı bir suratı vardır ve sürekli olarak gözlem altında tutulmalıdır. Bu yaratık karşısındakiyle göz göze gelir ve kurbanıyla göz teması kesilirse inanılmaz hızlı hareket eder ve boynunu kırar. Wake up, uyan. Geçmişte anlatılanlara göre işkenceye maruz kalan kurbanlardan bazıları işkence sırasında bir daha asla uyanamayacakları bir fantezi dünyasına giriyorlardı. Bu durumda kurban kendi yaşadığı normal hayatında yaşamaya devam ediyor ve işkence görmüyordu. Uyanmaları gerektiği anda bu fantezi dünyasında buldukları Wake Up isimli bir nottu. Bu notta kişinin ne durumda olduğunu, uyanması gerektiğini anlatılmaktadır. Çoğu kişi bu notu aldıktan aylar sonra ancak kendi fantezi dünyalarını bırakabiliyorlar ve uyanabiliyorlardı. Bazıları ise hiç uyanamıyorlardı.
Sizce aralarından en ilginç creepypasta hangisiydi? Bence Gülen Jack. Ya sizce yorumlara yazın bakalım. Bu tarzda ilginç videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videoya güzel bir like gelirse videonun devamı gelecektir. Diğer bir videoya kadar hoşça kalın.